Vallahi haram, billahi haram. Sulamayın. Öbür tarafta kul hakkıyla gitmeyin.
Köyde yaşanan su krizine vurgu yapan Kayadibi Köyü Muhtarı Hasan Aydın, suyunu keyfi kullanan ve sürekli bahçe sulayanlar yüzünden birçok haneye su verilemediğini belirtti ve cami hoparlöründen köy halkını duyarlı olmaya çağırdı.
Dağdan gelen sularımız azalmıştır. Size kul hakkı dedik, anlamadınız. Komşu hakkı dedik, anlamadınız. Bahçe sulayanlara bakıyoruz. Kimisi hoca, kimisi hacı, kimisi muhtarlığı sevmiyor. Suları boşa harcamaktadır.
Muhtar Aydın, köy halkının su israfı yapanlara beddua ettiğini ve haklarını helal etmediğini belirterek sizlere hep beddua ediyorlar, haklarını helal etmiyorlar, bana günlük otuz otuz beş kişiden telefon geliyor dedi.
Cuma'da söylüyor, hoca söylüyor, dinlemiyor. Muhtarlık her hafta iki sefer anons ediyor, dinlemiyor. Ne yapacağız? Kayadibini mi terk edeceğim? Kayadibi köyü muhtarı olarak su işinden ben de bıktım. Nereye gidersiniz gidin. Bu benim son anonsumdur.